Elips TV ekranlarından herkese merhaba. Dünya Alem programıyla karşınızdayız. Bu bölümde nezaket kurallarını öğreneceğiz. Son günlerde biraz nezaketten uzaklaştık gibi geliyordu. Bu noktada hemen dedik ki böyle bir bölüm çekelim. Konuğumuzsa protokol ve nezaket koçu Hande Ahıskalı. Hoş geldiniz Hande Hanım.
Hoş buldum Sibel Hanım.
Nezaket konusundan bahsedeceğiz dedik. Bilmiyorum açılışta hani sizi takdim ederken bir nezaketsizlik yapmamışımdır inşallah.
Hayır, hayır yapmadınız.
<laughs>
Estağfurullah. Ben öncelikli olarak programımıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyorum ben de.
Ben de teşekkür ediyorum. Nezaket gerçekten günümüzde hepimizin evet unuttuğumuz bir kavram.
Evet. Unuttuğumuz kavram mı?
Hatta şöyle söyleyebilirim, protokol ve nezaket koçu olarak geçiyorum ama protokol, görgü kuralları ve nezaket kuralları da aslında birbirinden çok ince bir çizgiyle ayrılıyor.
Evet. O zaman başlayalım böyle şöyle bir soruyla.
Evet, evet.
Nezaket kurallarını neden bilmeliyiz şeklinde. Nezaket nedir? Unuttuk ama biz bunu hatırlamak için aslında size soruyoruz.
Nezaket nedir? Nezaket Sibel Hanım, doğduğumuz andan ölene kadar yaşam yolculuğumuzda hepimizin, bütün insanların bilmesi gereken ve uygulaması gereken en önemli ve akli kurallardır.
Hı hı. Evet.
Çünkü biz bu yaşama geliyoruz, evet kendi yolculuğumuz için ama bizim dışımızdaki diğer varlıklarda, yani insanlar, hayvanlar, doğa, ağaçlar, böcekler, kuşlar, hepsi kendi yaşam yolculuğunu deneyimlemek için geliyor. Dolayısıyla biz kendimizin dışındaki diğer varlıkların da bu yolculuğu bizim dışımızda yürümek için geldiklerini unutmadan birbirimize her zaman nezaketle yaklaşmak zorundayız.
Kesinlikle.
Çünkü bu beraberinde saygıyı doğuruyor. İnsanın insana bence şu anda yaptığı en büyük kötülük birbirine karşı nezaketsiz, saygısız ve kaba davranması.
Bence şundan kaynaklı artık bu söz. Nezaketsizlik sanki bir güçsüzlük göstergesi gibi algılanıyor.
Sanki birazcık bu yüzden insanlar nezaketi geri planda bıraktı gibi geliyor. Ama öyle bir şey yok değil mi?
Yok, çok güzel bir soru sordunuz bu arada.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ben kurumsal eğitimlerde bu soruyu çok fazla alıyorum katılımcılardan.
Evet.
Hocam diyorlar, biz nezaket kurallarını yani öğrenmeyi, uygulamayı, işte protokol görev kurallarını da uygulamayı çok istiyoruz.
Hı hı.
Hatta çok gerekli görüyoruz ama bazen bizim aşırı nezaketli olmamız karşımızdaki insanlar tarafından kullanılabiliyor.
Evet.
Ya da biraz daha sanki itaatkar bir görüntüye sahipmişiz gibi geliyor.
Hı hı.
O yüzden de evet, biz sizin dersinizden çok keyif alıyoruz. Öğrendiklerinizi cebimize koyuyoruz ama uygulamıyoruz diyorlar.
Evet.
Ben de diyorum ki, kızıyorum, lütfen diyorum nezaketli olmaktan vazgeçmeyin.
Hı hı.
Çünkü eğer bir insan bizi kullanıyorsa bu bizim nezaketimizden dolayı kullanmıyordur Sibel Hanım. Biz insanlara sınır çizemediğimiz için kullanıyordur.
Hımm.
Ben 10 küsur yıldır protokol ve nezaket koçluğu yapıyorum ve eğitimleri veriyorum. Kendim de son derece nezaketli bir insan olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Bugüne kadar nezaketimden dolayı hiç kimse beni kullanamadı. Çünkü o sınırları çizebiliyorsam eğer, insanların benim nezaketimi kullanmasına da müsaade etmem.
Çizmek.
Yani oraya bakmaları gerekiyor izleyicilerimizin.
Hımm. Hepsi birbiriyle bağlantılı konular aslında.
Evet, evet.
Yani bir otobüs durağında beklerken bile hani sıraya geçiyoruz, nezaket gösteriyoruz o sıranın kuralına ayak uydurmak için. Ama başkaları işte otobüse erken binmek için önünüze geçebiliyor. Diyorsunuz ki o öyle yapıyorsa ben de o zaman bunu yapayım diye artık o nezaketsizlik ortadan kalkıyor.
Evet.
Yani nezaketsizlik ortaya çıkıyor aslında bir nevi.
Aynen.
Hı hı.
Ama bizim tabii sıra deyince çok aklıma bir şey geldi.
Hı hı.
Geçenlerde bununla ilgili sosyal medyamda da bir paylaşım yapmıştım. Ben insanların tabii ki bu işi yaptığım için özellikle böyle sosyal ortamlarda ya da dışarıda, sokakta insanlara kendi sırasını, kendi hakkını koruması gerektiğini de öğretmeye çalışıyorum.
Hımm.
Bazen böyle müdahale etme gereği hissediyorum. Tabii nezaketle müdahale ediyorum ama düşünün siz saatlerce sırada bekliyorsunuz ya da dakikalarca.
Evet. Evet.
Zaman artık eşittir para demek. Zaman eşittir çok önemli bir değer demek.
Hı hı.
Zaman çok önemli. 10 dakika sırada bekleyen bir kişinin sırasını ihlal etmek ve bunu hiç umursamadan yapmak çok önemli bir nezaketsizlik.
Hı hı.
Ama biz eğer Bize bu nezaketsizliği yapan kişiye dur diyemiyorsak burada da kendimize sormamız gerekiyor.
Hı.
Yani sıramızı, bize nezaketsizlik yaptıkları durumları karşımızdaki kişiye sorgulatmamız gerekiyor.
Yani biz o karşıdaki kişiye benzemeyeceğiz.
Evet.
Sadece hakkımızı savunacağız.
Evet, aynen öyle.
Nezaketli bir şekilde uyararak tabii ki.
Aynen öyle. Hakkınızı savunmadığınız zaman da insanlara haddinden fazla hani müsamaha göstermiş olmuyor musunuz?
Hı hı. Tabii. Evet.
Biz hakkımızı ne kadar çok savunursak, tabii kavga ederek değil, nezaketle, uyararak, hatırlatarak, o zaman biraz insanlar kaba davranışlarda bulunmaktan, nezaketsiz davranışlarda bulunmaktan çekinirler diye düşünüyorum.
Hı hı. Değil. Hı hı. Kesinlikle. Şimdi teknoloji çağındayız.
Evet.
Dijital çağda artık herkesin elinde bir telefon. Çok kolay ulaşmak. Yani sabahta, akşamda her şekilde işte olsa, sosyal çevreniz de olsa size ulaşabiliyorlar. İşte bir video paylaşılıyor, artık milyonlar izliyor ve altına hemen yorumlar yazılabiliyor. Bu noktada siz neler düşünüyorsunuz? Yani dijital ya da teknoloji nezaketi ortadan kaldırmış olabilir mi? O paylaşımları görüyorsunuzdur siz de sosyal medyada.
Evet, evet. Evet, kısmen kaldırdı.
Hı hı.
Aslında teknoloji muhteşem bir araç ama doğru kullanırsak eğer.
Hı hı.
Özel hayatını tabii insanlar, aslında biraz da bu insanların psikolojik süreçleriyle ilgili. Çünkü yapılan her paylaşımın arkasında insanların kendini beğendirme,
Evet.
böyle bir dürtüyle yapılıyor.
Hı hı.
Bütün yaşamda hepimizin kendimizi beğendirme gibi bir dürtümüz var zaten.
Hı hı.
Varsayılmak istiyoruz. Çünkü yok sayıldığımızda hani psikolojide der ya, insan kendini aslında ölüme itmiş, terk etmiş gibi hisseder.
Evet.
O beğenilme dürtüsüyle hareket ediyoruz. Ben de işimde, sosyal medyamda yaptığım işleri paylaşırken insanların yapmış olduğum işleri küçücük de olsa arka planda takdir etmesini istediğim için, görmelerini istediğim için paylaşıyorum. Ama tabii bu farklı boyutlara vardığında rahatsız edici şeyler ortaya çıkabiliyor. Tabii ki sosyal medyada da karşımızdaki kişinin yaşamı, paylaştıkları bizim düşüncelerimize ya da hayat felsefemize uymayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu bize karşımızdaki kişilere hakaret etmeyi, kaba davranışlarda bulunmayı, bunları gerektirmez.
Hı hı.
Ya bunun için de bence insanın biraz yavaşlatıp şöyle kendini, yani ben ne yapıyorum demesi lazım.
Çünkü bunun önüne geçebilecek bir kural sosyal medyada olur mu bilmiyorum.
Evet.
Bazı yaptırımlar oluyor tabii ki.
Hı hı.
Size aşırı derecede hakaret ediyorlarsa, kaba davranıyorlarsa gerekli yerlere şikayet edebiliyorsunuz ama her zaman da maalesef mümkün olamıyor bu.
Hı hı.
O yüzden herkes bizim gibi düşünmek zorunda değil. Herkes bizim gibi yaşamak zorunda da değil. Elimizdeki telefon bize her şeyi yaptırmamalı bence.
Kesinlikle. Bazen işte arkadaşımızla konuşurken ya da üstlerimizle konuşurken attığımız mesaj yanlış anlaşılabiliyor. O noktalarda var şimdi dijitalde. Yüz yüze konuşurken işte benim mimik hareketlerim size ne anlatmak istediğimi kolaylıkla söyleyebiliyor ama mesaj yazarken o iletişimi tam anlamıyla koruyamıyoruz mesela.
Evet. Evet.
O noktada neler yapacağız?
O noktada artık emojiler bizim ikinci bir yüzümüz.
Hı hı. Evet.
Şimdi emojileri doğru kullanmamız gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü küçük ve yanlış bir emoji mesela sosyal medyada mesajlaşırken yanlış anlaşılmalara sebep olabiliyor. Bir defa ast üst ilişkisinde ben kesinlikle belli başlı emojiler kullanılması gerektiğini düşünüyorum. E-mail yazımı çok önemli.
Hı hı.
Mail atarken ya da yazışırken üslubumuzu korumamız önemli.
Hı hı.
Tabii bunların hepsi aslında ayrı bir içerik. Özel eğitimler gerekiyor.
Kesinlikle.
Zaten kurumsal anlamda vermiş olduğum eğitimlerde de mailde nasıl kendimizi ifade edeceğiz, konuşurken nasıl ifade edeceğiz?
Hı hı.
Çok güzel bir şey söylediniz. Yüzümüzü görmeyen bir insana duygularımızı nasıl aktaracağız ve en profesyonel, en nezaketli şekilde.
Evet.
Yani bunların üstüne çalışılması gerekiyor Sibel Hanım.
Kesinlikle.
Evet.
O zaman biraz da böyle nezaket kurallarına örnek verecek olursak neler önerirsiniz? Neler vardır hayatımızda?
Nezaket kurallarını örnek olarak aslında ben 10 küsür sene önce bu yolculuğa girdiğimde bu alanın bu kadar büyük, okyanustan da derin bir alan olduğunu bilmiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Girdikçe bir kapı açıldı, bir kapı açıldıkça bir kapı açıldı. Yüzlerce nezaket kuralı var. Ama öncelikli olarak mesela ilk karşılaşmalar çok önemli.
Hı hı.
Birbirimize ilk defa girdiğimiz ortamlarda çok nezaketli davranmamız gerekiyor. Tokalaşırken, merhaba derken göz teması kurmamız çok önemli. Bu da önemli bir nezaket kuralıdır.
Hı hı.
Yani protokol ve görgü kuralları içerisinde yer alır ama insanlara bakarken gözlerin içine bakmak, karşımızdaki kişiye seni kabul ediyorum, seninle ilgileniyorum mesajı verir.
Bu çocuk gelişiminde de vardır hatta.
Bu çocuk gelişiminde de var, evet.
Evet.
Zaten biz davranışlarımızın arkasında yatan sebepleri, yani davranışların nasıl algılandığını öğrendiğimizde hayatımızda bambaşka bir alan açılıyor.
Hı hı.
Şimdi bir insanla konuşurken bakıyorum göz teması kurmayan, elinde telefonla cevap veren insanlar. Bu şu anda evet ama bunu bazen yani bizim yaşıtlarımız da yapıyor.
Evet, o gençlerimiz Z kuşağında biraz daha fazla bu. Hı hı. <laughs> Evet.
O yüzden mutlaka insanlarla konuşurken, iletişim kurarken özellikle profesyonel ortamlarda ve sosyal yaşamda bir defa göz teması kurmak çok önemli bir nezaket davranışı.
Hı hı. Hı hı. Merhaba.
Merhaba demek.
Hı hı.
Merhabadan sonra nasılsınız diye hal hatır sormak bence çok önemli.
Hı hı.
Çünkü insanlarla kurduğunuz bağ güzel olursa karşınızdaki insanlar size güveniyorlar ve kendilerini açıyorlar.
Evet. Hı hı.
O yüzden kuru bir merhaba deyip kafamızı çevirip gitmek yerine iyi günler demek, özellikle bütün gün birlikte çalıştığımız iş arkadaşlarımıza, yöneticilerimize, yöneticilerin aslarına merhaba demesi, bu da ayrı bir konu.
Hı hı. Hı. Aa, evet.
Çünkü bizim yönetici olmamız, bir lider konumunda olmamız demek, sadece bulunduğumuz yerde, yani makamda bize o sıfatı veriyor.
Hı hı.
Ama birlikte çalıştığımız insanların hatırını sormak, merhaba demek, o kibirden uzaklaşmak bizim iş ortamımız için, kişisel itibarımız için oldukça önemli.
Hı hı.
Teşekkür etmek, teşekkür artık çok az söylenen bir kelime.
Evet. Hı hı. Zorumuza gidiyor sanki teşekkür edince.
Evet, evet. Çoğu insanın, bilmiyorum, anlamadığım şekilde zoruna gidiyor ama teşekkür etmek çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü nezaket davranışları bizim insanlarla aramızdaki bağları güçlendiren en önemli araçlar.
Evet.
Yani bugün siyasetçilerden tutun, öğretmene, işte bir hemşireden tutun doktora kadar, satış personellerine kadar, eğer insanların yaşamlarında fark yaratmak istiyorsanız, kendi yaşamınızda saygınlık yaratmak istiyorsanız, bir defa nezaket davranışlarıyla insanlarla aranızda güçlü bağlar kurmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ve dediğim gibi en insani ve akli uygulamamız gereken davranış kuralları bunlar.
Evet. Kesinlikle. Şimdi bir mağazaya girdiğiniz zaman güler yüzle merhaba, hoş geldiniz diyen bir çalışan, daha samimi karşılayan bir çalışanla daha iyi ilişkiler kurabiliyorsunuz. Ama işte hani sen de niye geldin şimdi der gibi karşılayan bazen çalışanlar olabiliyor. O zaman hemen oradan çıkmak istiyorsunuz o mağazadan mesela ya da iş yerinden.
Evet, evet, evet. Size bununla ilgili yapılan bir çok güzel bir çalışma var. Ama kısaca onu aktarayım.
Hı hı. Tabii.
7 ülkeden 7700 katılımcıyla bir anket yapıyorlar.
Hı hı.
Ve bunlar 18 ve 24 yaş arası gençler.
Diyorlar ki gelecekte hayatınızda olmasını istediğiniz partnerinizin, yani eş adayınızın, partner dedikleri eş adayınızda hangi özelliğin olmasını istersiniz? Birkaç madde koyuyorlar önlerine.
Hı.
İşte zengin olması, çok yakışıklı olması, güzel olması, çok kariyerli bir durumda olması, mesleğinin iyi olması, bir de nezaketli olması.
Hı.
Ve çok şaşırtıcı şekilde 18, 23, 24 yaş arası gençler gelecekte yaşamlarında olmasını istedikleri partnerin en önemli özelliği nezaketli olması.
Bu yakın zamanda yapılan bir anket mi?
Evet, yakın zamanda yapılmış bir anket.
Hı hı. Z kuşağı dediğimiz kesim. Evet o.
Evet ve hani bir bölgeden yapılmamış, 7 farklı ülkeden 7700 katılımcı içinde, yani 7 farklı kültür demek bu.
Hı hı. Evet.
Bakın 7 farklı kültürde bile ortak bir nokta var, nezaketli olması.
Hı. Evet.
Çünkü herkes kendini iyi hissetmek ister, iyi hissettirmek ister. O yüzden çok önemli.
Bir yine öyle test vardı, araştırma, sosyal deney de diyebiliriz. İşte yoldan geçerken hiç tanımadığı birine merhaba, çok güzel olmuşsunuz, ne kadar güzel gülüyorsunuz dedikçe o insan asık suratlıysa bir anda gülmeye başlıyor mesela.
Evet, evet.
Bu o kadar önemli ki yani tanımadığınız birine bile günaydın, merhabanı, hem cinslerimize tabii şu an ondan bahsediyorum. Günaydın, nasılsın, çok güzel olmuşsun, harika görünüyorsun dediğimiz zaman o insanın bir anda günü daha güzel geçiyor belki de.
Kesinlikle. Ve bizim nezaket davranışlarında bulunmamız bizim dış görüntümüze de yansıyor.
Değil mi? Hı hı. Aa, evet.
Özgüvenli görünmemizi, insanların yani hani ışığınızı parlatın diye böyle söylüyorlar ya, hakikaten bir yıldız gibi ortaya çıkmaya başlıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok az nezaketi bir erdem olarak yaşamının ön planına koymuş insan sayısı çok azaldı.
Hı hı. Evet.
O yüzden ben de hep eğitimlerimde diyorum ki özgüvenden bahsediyoruz. Evet, özgüven içimizdeki güvenin açığa çıkmasıdır ama bir taraftan da bu bizim tavırlarımızla da açığa çıkan bir şey.
Hı hı.
İnsanlar her zaman nezaketli insanlara çekilirler.
Hı hı.
Dale Carnegie vardır, kişisel gelişimin ilk yazarlarından. İzleyicilerimize de buradan tavsiye edeyim.
Hı hı.
Kitaplarını mutlaka okusunlar. Dale Carnegie der ki yüksek derecede özgüven. Özellikle altını çizer. İşte bu özgüveni sadece biz yaptıklarımızla değil, davranışlarımızla da aslında açığa çıkartıyoruz. O yüzden nezaketli olmak, bu kurallara uygun davranmak bizi dışarıdan da muhteşem algılattırıyor, muhteşem gösteriyor.
Kesinlikle. Evet. Şimdi siyasetten bahsederken, şimdi seçim döneminden geçtik. Siz de siyasilere de hem bu koçluğu yapıyorsunuz.
Evet.
Peki şu anki izlediğiniz atmosferde sizce bir nezaket ortamı var mı siyasiler açısından?
Kısmen.
Kısmen.
<laughs> Kısmen.
<laughs> Hı hı.
Kısmen. Yani eleştirilecek, eleştiri demeyelim. Aslında bu alanda çok fazla siyasinin çalışması gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki çok zor bir alan.
Evet. Hep bir gerginlik, hep bir kavga, hep bir atışma.
Onların evet, evet, evet.
Yani.
Ama tabii ki neticede az önce demiştim ya, siz Bir siyasetçi olarak ya da siyasiler olarak vatandaşla her zaman o gönül bağını kurmanız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bunu sadece söylemlerimizle ya da işte vatandaşa aktardığımız yapacağız, edeceğiz söylemleriyle değil, onlarla kurduğumuz bu bağı biraz da davranışlarımızla da kuruyoruz.
Hı hı. Evet. Bazı siyasiler hani belki ders almış olabilir, işte vatandaşa dokunmaya çalışıyor, onunla işte ama samimi gelmiyor. Yani o öğrendiği şekilde yapıyor. İçten yapanlar evet ayrı, onlar da var.
Evet.
Onlara da katılıyorum ama içten yapmayınca samimi gelmiyor bence insanlara.
Evet, içtenliğiniz karşınızdaki insanlar tarafından hemen anlaşılır.
Hı hı. Evet, o bakışlardan.
Aynen, ben bunu her eğitimimde, her verdiğim danışmanlıkta söylerim.
Hı hı.
Samimiyet ve samimiyetsizlik her insan tarafından algılanır.
Hı hı. Evet.
O yüzden samimi her tavır bizi her zaman yukarıya taşır. Samimi olduğumuzu zannettiğimiz tavırlarda samimiyetsiz olarak zaten algılanır.
Hı hı.
Dolayısıyla bize hiçbir şey kazandırmaz.
Kesinlikle.
İnsanlara mesela az önce dediğiniz nasıl temas etmemiz gerektiğini bile doğru bilmeliyiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bazen bakıyorum ben de televizyonlarda siyasetçilerimiz belki güzel bir şey yapmaya çalışıyor, dokunmaya çalışıyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü dokunmak oksitosin seviyemizi artırır.
Hı.
Yani oksitosin hormonunun harekete geçmesi ne demektir? Bağ kurma hormonudur.
Evet.
Dokunduğunuz insanla daha çabuk bağ kurarsınız. Bu anlamda doğru yapıyorlar ama bağlamları önemli işte.
Hı hı. <laughs> Evet.
Nerede, ne şekilde, nasıl dokunuyorsun?
Bazen rahatsızlık verebiliyor çünkü.
Tabii, evet, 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 aynen.
İzin vermeyebilir o insan. Hı hı. Onlara dikkat etmeleri gerekiyor. İşte bu noktada koçluk bence her siyasi için önemli. Hatta her iş yeri için de önemli değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı. Çünkü işverenle işçi arasındaki o samimiyeti ya da işte işverenle işçi arasındaki belki iletişim kopukluğunu sağlayabilecek kişilerden bir tanesi olabiliyor koçlar. Nezaket konusunda da en azından birazcık ders vermek bence çok iyi olacak.
Evet, ben şöyle Sibel Hanım, eğitim verdiğim bütün devlet kurumları, özel şirketler her zaman şu soruyu sorarım.
Hı hı.
Neden bu eğitimi almaya ihtiyaç duydunuz?
Hı hı.
Genelde ya çalışan personellerimizi çok seviyoruz ama daha profesyonel tavırlar sergilemelerini istiyoruz diyorlar.
Hı hı.
Şimdi birincisi artık avuçlarımızın içinde bir evrene ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kurumsal temsil, kurumların algılanma biçimleri de değişti.
Evet.
Her çalışan kendi kurumunun dışarıda ve içeride bir vitrini.
Evet.
Artık kurumlar Yöneticiler, işe alan kişiler, insan kaynakları sadece sizin bir işteki yetkinliğinize bakmıyorlar.
Hı hı.
Beni nasıl temsil edecek diyor.
Hı hı.
Dışarıda ben bu kişiyi bir yemeğe gönderdiğimde nasıl davranacak diyor.
Doğru.
Kişisel temsil çok önemli. O yüzden birincisi zaten bu kuralların hepsini bütün kurumların çalışanlarına aldırması ve yani yöneticisinden tutun en az kademedeki çalışanına kadar bilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Onun dışında da birbirleriyle olan iletişimlerinde, ilişkilerinde, birbirlerine gösterecekleri saygıda, yaratacakları itibarda, saygınlık yönetiminde oldukça önemli.
Tabii. Hı. Kesinlikle. Üçüncü bir göz gibi görüyorum ben. Bazen insanlar kendini ifade edemiyor, anlatamıyorlar.
Evet.
Ya da söyledikleri bir kelime, bir cümle o anki gergin oldukları için yanlış aksedilebiliyor karşı tarafa.
Evet. Evet.
O noktada üçüncü bir gözün olması her zaman için bence önemli. Nezaketten bahsetmişken şimdi sadece iş yeri değil, aile ortamında da önemli, sosyal çevremizde de önemli. Bu noktada önereceğiniz birkaç nokta var mı?
Aile yaşamında da tabii ki aslında en önemli nezaket önce birbirimizi dinlemek.
Hı hı.
Ben bunu nezaket kurallarının içerisine koyuyorum aile yaşamında. Çünkü dinlemediğinizde zaten karşınızdakini asla anlayamazsınız. Dinleyebilme becerimizi geliştirmek, karşımdaki insan bana ne anlatmak istiyor demek.
Evet.
Bir durup bu nezaketi göstermek aslında ilişkilerdeki bütün problemleri belki yarıya indirecek. Hatta belki yarıdan fazlasını çözecek en önemli davranış. İkincisi yine teşekkür etmek.
Hı hı.
Karşımızdaki kişinin bize yapmış oldukları emek, çaba için. Birbirimizin özel alanlarına saygı göstermek. Bu çok önemli bir nezaket kuralı yine.
Hı hı.
Çünkü ne kadar çok karşınızdaki insanın hayatına haddinden fazla müdahale etmeye çalışırsanız o kişinin kişisel alanına ihlal etmiş oluyorsunuz.
Müdahale, evet.
Aile yaşamında bunlar temel nezaket kuralları diyebilirim.
Hı hı.
Tabii görgü kuralları birbirinden çok ayrılıyor.
Evet.
Yani aslında yine iş iletişime geçiyor.
Hı hı.
Nezaket kuralı demek güzel iletişim demek, iyi iletişim demek, profesyonel iletişim demek, saygı demek.
Hı hı.
Yine temelinde saygı var.
Evet.
Dönüyor dolaşıyor her şey saygıya bağlanıyor. Ama görgü kuralları ya da protokol kuralları derseniz orada tabii işler biraz daha değişiyor.
Hı.
Orada biraz daha sözlü ve sözsüz uygulamamız gereken davranış kalıpları var.
Hı hı.
Bunlar da bizi bağlarımızı daha güçlendiriyor, bizi daha profesyonel yapıyor. Aile hayatında da Uygulamamız gereken belli başlı işte görgü kuralları var. Ama en önemli şey birbirimizi önce dinlemek diyebilirim.
Kesinlikle. Saygı, dinlemek, nezaket bence okulda başlanması gerekiyor küçük yaşlardan itibaren.
Evet. Evet.
Ki sonraki yaşlar, çünkü teknolojiyle o kadar içli dışlı ki şu anki çocuklar birbirlerini kopyalıyorlar resmen.
Evet.
Oradaki yazışma dilini günlük hayatta kullanmaya başladılar. Bu noktada aslında eğitim çok önemli. Yani gençlere şu an aslında o eğitimi vermek gerekiyor ki ileriki yaşantılarında o sirayet etsin tüm hayatına.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Zaten nezaket dediğimiz şey 0-7 yaş, hatta ilkokulun sonuna kadar diyebiliriz.
Hı hı.
Ben de inşallah yakında bir çocuklara nezaket kurallarını anlatan bir seri hikaye kitabı yazmaya başladım ama ne zaman <laughs> çıkar bilmiyorum.
Aa, çok güzel. Hı hı. Çok iyi olur.
Zaten bu düşünceyle yola çıkarak önce çocuk kitaplarından başlamak istedim.
Hı hı.
Çünkü bizim yaşamda her şeyimiz, yani artık bunu psikologlar da söylüyor ya, 0-7 yaşına kadar oturuyor.
Evet.
Aileden ne aldıysanız onu aslında ölene kadar devam ettiriyorsunuz.
Hı hı.
Nezaket kuralları da doğduğumuz andan ölene kadar bizle birlikte diğer canlılara göstermemiz gereken en akli kurallar demiştim. Dolayısıyla 7 yaşına kadar ne aldıysak, nasıl eğitildiysek ailemiz tarafından, toplum tarafından, ki bence okullarda da kesinlikle nezaket kuralları eğitimleri, görgü kuralları eğitimleri çok yoğun bir şekilde öğrencilere aktarılmalı.
Evet. Hı hı.
Ama gördüğüm kadarıyla biraz biz bu konuda yeterli kalmıyoruz.
Evet. Kesinlikle. Çocuklarımız teşekkür etmeyi çok böyle bazı aileler yapıyor diye.
Evet,
Ben kendi kızımdan örnek vereyim, 7 yaşında. İşte bir şey isterken ya da verirken teşekkür ederim demesini bazen hatırlatıyorum tabii. Hani böyle zorla değil. Çünkü zorla yaptığımız zaman o çocuk onu almak istemiyor bu sefer.
almak istemiyorum.
Senin gözünün önünde bunu gerçekleştiriyor ama arka planda yine kendi yapacağını yapıyor. Biraz böyle hatırlatma şeklinde yapmaya çalışıyorum.
İyi yapıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Çünkü hiç hatırlatmayan aileler var Sibel Hanım. Ben görüyorum.
Günaydın demesi anne babasına, teşekkür ederim demesi o kadar önemli ki bir çocuk için.
Aynen.
Ama
Yani çocuğumuzun merhaba dememesi.
hı hı.
Şimdi artık biliyorsunuz günümüzde bir kavram var. Ben kavramı var.
Hı hı.
Bu çok fazla sosyal medyada da insanlara pompalanmaya başladı. Sen çok değerlisin, evet. Sen çok kıymetlisin. Senden başka bir dünya yok algısı yaratılmaya başlandı. Evet, doğru. Ama burada bağlamlarına bakmak lazım. Ben kıymetliyim, ben değerimi bileceğim ki diğer insanlara da değerini bilen kişi, kendini seven kişi dünyayı seviyor zaten. Ama burada bencillikle karıştırılmaması gerekiyor bu durumun.
Hı. Evet.
Yani ben demek farklı bir şey. Beni ortaya koymak, yaşamının merkezine kendini koymak başka bir şey, bencil olmak başka bir şey.
Ailelerin çoğuna bakıyorum, çocuklarında o bencilliği törpüleme ihtiyacı hissetmiyorlar. Ya boş ver diyor, kimseyi takmasın.
Özgüven
Evet, işte özgüven öyle bir şey değil.
değil.
Özgüven yüksek benlik algısı demek değildir. Özgüven çok başka bir şeydir.
Hı hı. Kesinlikle.
Siz orada çocuğunuzu evet törpülemezseniz ilerleyen süreçte kontrolsüz bir hale dönüşebilir ki bugün sosyal medyada da okuduğumuz, dinlediğimiz haberlerde etrafına zarar veren, saygısızca davranan insanların çoğu zamanında ailelerinin törpüleyemediği çocuklar.
O ince çizgiyi bulmak gerekiyor. Hı hı. Çok güzel söylediniz yani. Nezaket kurallarından bahsettik, işte aile hayatından bahsettik, iş hayatından bahsettik. Ağzınıza sağlık. Çok faydalı bir program oldu bence. Herkesin izlemesini ben tavsiye ediyorum.
Ben size çok teşekkür ediyorum tekrar misafir ettiğiniz için.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet, nezaket kurallarından bahsettik. Çok önemli. Zira son zamanlarda artık bu nezaket kurallarına pek dikkat etmediğimizi düşünüyorum. O yüzden bu program bence öğretici olacak, bilgilendirici olacaktır. Protokol ve nezaket koçu Hande Ahıskalı bizlerle birlikteydi. Bir başka bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.